İş Portföy YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Berfu Güven. Yeni bir ayın başındayız. Piyasaları, ekonomiyi ve fon dünyasını orta vadeli bir perspektifle değerlendirmek için yine birlikteyiz. Ekim ayına aslında piyasalarda toplantı gündemi, yurt içi ve yurt dışı belirsizlikler, temkinli duruş diyerek başlıyoruz. Jeopolitik riskler, siyasi belirsizlikler, tarife gündemi, Türkiye'de enflasyon verisi, Merkez Bankası'nın faiz kararı, Fed'in olası faiz indirimi, IMF toplantıları ve küresel büyüme görünümü, tabii Avrupa Merkez Bankası'nın ve Japonya Merkez Bankası'nın da masada olduğu aslında yoğun bir toplantı gündemi de bizi bekliyor. Kasım'daki bu Çin-Amerika tarife savaşındaki son tarihler yaklaşırken jeopolitik riskler de yatırımcılar açısından önemli olacak. Her zaman olduğu gibi yeni ayın stratejisini İrem Talaslı'dan, fon önerilerini de Aslı Savaşçı'dan dinleyeceğiz. İrem, Aslı hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
İrem, yine önce seninle başlayalım. Aslında Ekim takvimi hem içeride hem de dışarıda böyle toplantılarla, kritik gelişmelerle de dolu. Biz biraz belirsizlik temasını öne çıkardık ama ne dersin? Az evvel saydığım başlıklar ışığında nasıl bir genel strateji çizelim?
Evet Berfu, senin de dediğin gibi hani gündem başlıkları çok yoğun ama yılın son çeyreğine aslında temkinli bir iyimserlikle başlıyoruz. Neden iyimseriz? Çünkü işte ABD ekonomisinde istihdam bir kenara koyarsak büyüme göstergeleri aslında çok ciddi bir zayıflamaya işaret etmiyor. Fed'den faiz indirimi beklentileri var. Yılın son iki toplantısında da olabileceği fiyatlanıyor baktığımızda. Onun dışında gümrük tarifelerinde evet Kasım'da Çin'le ABD arasında bir son tarih yaklaşıyor. Ama diğer taraftan hani müzakereler sürüyor. Orada daha ılımlı bir hava olduğunu anlıyoruz. İletişim kanallarının güçlü olduğunu anlıyoruz. O açıdan pozitif görünüyor. Diğer tarafta jeopolitik tarafta özellikle Orta Doğu'ya ilişkin olumlu haber akışını zaten hep birlikte takip ediyoruz. Bir de ABD tarafında bu teknoloji şirketlerindeki yüksek yatırım haberleri genel olarak ekonomide de büyümeyi teşvik edebilecek gibi duruyor. Yurt içine baktığımızda dezenflasyonun devamı, Merkez Bankası faiz indirimleriyle birlikte yani genel olarak iyimseriz. Ama neden temkinliyiz? Çünkü veri akışına çok duyarlı bir aşamadayız. Dolayısıyla hani pozitife odaklandık ama negatifi de göz ardı etmememiz gerekiyor. Ne olabilir? Gümrük tarifelerinde tabii Çin'le ABD arasında işler beklendiği gibi gitmeyebilir ya da şimdi işte takip ediyoruz, belli sektörlere yeni vergiler açıklanıyor ya da bazı ülkelerle güncellemeler olabileceğini anlıyoruz. Dolayısıyla o taraf biraz endişe yaratabiliyor. Jeopolitik tarafta Rusya ve NATO ülkeleri arasında biraz daha söylemlerin sertleştiğini görüyoruz aslında baktığımızda. ABD'de tabii ki para politikası bağımsızlığına yönelik endişeler var. Enflasyon daha yüksek çıkarsa ya da istihdam hızlı kötüleşirse acaba para politikasında beklenen indirimler gelir mi gelmez mi diye düşünebiliriz. Tabii ki işte yurt içinde de Ekim ayı enflasyonu birazdan konuşuruz. Hani biraz daha manşet veri yüksek gelince acaba bu Merkez Bankası'nın şahin bir aksiyon almasına neden olur mu gibi başlıklarda temkinli olmamıza neden oluyor. Dolayısıyla temkinli iyimserlik diyebiliriz gene.
Aslında Merkez Bankası biraz piyasayı da bu Eylül enflasyonu yüksek gelebileceğini hazırlamıştı ama tabii en çok merak edilen Ekim faiz indirimi ne kadarlık bir oranda gelecek? Eylül'de biraz o beklenti törpülenmişti ama bir tık böyle piyasa beklentisinin de sonradan üzerinde gelen bir faiz indirimi oldu. Şimdi Ekim'de nasıl olacak? Yani büyüme nispeten güçlü giderken, enflasyonda katılık sürerken acaba faiz indirim hızı yavaşlayacak mı? Ne dersin?
Eylül ayı enflasyon beklentimiz bizim %2,5 civarında. Dolayısıyla dezenflasyonun devam etmesini %34,2 seviyelerine gerilemesini bekliyoruz. Enflasyonun Eylül ayı itibariyle yıllık tüfenin. Bu kapsamda da Merkez Bankası'nın Ekim ayında faiz indirimi yapacağını düşünüyoruz. Bizim temel yani baz beklentimiz 250 baz puanlık bir faiz indirimi olabileceği yönünde. Çünkü manşet olarak 2,5 yüksek olsa da burada etkili olacak unsurların bir tanesi işte okulların ve üniversitelerin açılmasıyla birlikte hizmet sektöründe mevsimsel etkiler kaynaklı yüksek fiyat artışları. Gıda fiyatları geçtiğimiz ay da yüksekti. Yine o tarafta para politikası etki alanı dışındaki gıda fiyatları kaynaklı yüksek artışlar. Bir de ulaştırma zammı gibi biraz daha yönetilen fiyatlarda artışlar olması nedeniyle enflasyon aylık biraz yüksek gelecek gibi ama ana eğilimde de sınırlı bir yükseliş olabilir. Bu beklentiler karşılanırsa Merkez Bankası yani 250 baz puan yapar diye düşünüyoruz ama ana eğilimdeki biraz daha beklentileri aşan bir artışla birlikte belki 200 baz puan da masada olacaktır diye değerlendiriyoruz.
Yani verinin ayrıntıları burada önemli olacak. Şimdi Aslı'ya da dönelim. Aslında yeniden bir faiz indirim döngüsünden bahsederken acaba hangi fonlar öne çıkabilir Aslı? Merak ettiğimiz soru bu aslında.
İrem'in bahsettiği gibi aslında çok hani pozitif yanları da görüyoruz ama bir yandan da temkinli olmaya çalışıyoruz tabii bu ay için özellikle ve belli deadline'lar da var. Özellikle temkinli kalmak ve aynı gün nakde geçmek isteyen yatırımcılar için para piyasası fonları ön planda kalmayı sürdürüyor.
Örneğin İLH İş Portföy Birinci Para Piyasası Serbest TL fon, hani mevduat ağırlığı %90'lara yakın bir şekilde gidiyor. Serbest olduğu için tabii ki nitelikli yatırımcıların da alıp kullanabildiği bir fon. Bu fon %90 mevduatla giderken serbest statüsünde olduğu için yatırımcılara biraz daha mevduattaki hani önceden gelen yüksek oranlardaki pastadan pay verebiliyor ve şu anda getiri olarak da yaklaşık son bir aylık getirisini yıllıklandırılmış %40'lar seviyesinde. Bu bir alternatif para piyasaları tarafında. Diğer tarafta da bizim T1 İş Portföy Para Piyasası TL fonumuz ve IOO İş Portföy İkinci Para Piyasası TL fonlarımız var. Yatırımcıların bakabileceği diğer seçenekler bunlar. Bunların da hala cazibesi devam ediyor. Yani hem temkinli kalıp hem de hızlı hareket etmek isteyen yatırımcılar için. Son bir aylık getirilerin de yıllıklandırılmış olarak baktığımızda oranları %39'da 39.50 aralığında seyrediyor. Yani yatırımcı aslında hem faizden faydalanıyor, aynı zamanda temkinli davranıyor ve hızlı hareket etme imkanı sunuyor. Bir de para piyasalarının malum zaten biliyoruz, günlük frekansa değerlenmesinden dolayı bir bileşik getiri de elde edebiliyor. Tabii faiz indirimi diye söylüyoruz. Faiz indirimi sadece para piyasası fonlarını değil, farklı varlık gruplarını da ön plana çıkartıyor burada. Yatırımcılar portföylerini çeşitlendirmek isteyebilirler ve aynı zamanda temkinli kalmak isteyebilirler. Burada tabii ki hangi seçenekler ön plana çıkabilir baktığımızda bizim T4 İş Portföy Robofon Temkinli Değişken Fonumuz ve ILZ İş Portföy Temkinli Fon Sepeti fonumuz olabilir. Piyasaya uyumlu fonlar bunlar ve risk kontrolleri aslında daha temkinli bir şekilde gidiyor. İki risk düzeylerinde gidiyor. Yatırımcılar hem yatırım çeşitlendirmesi yapabilirler varlık ve fon bazlı, hem de temkinli olarak da düşen faiz ortamında yatırımlarını sürdürebilirler. Tabii portföylerin böyle belirsiz, aynı zamanda iyimserliği de gözeten ortamlarda çeşitlendirilmesi malum önemli. Bu fonların da en büyük özelliği piyasaya uyumlu oldukları için konjonktürü değerlendirerek, hani riski kıstas alarak da kendi varlık dağılımlarını ve fon dağılımlarını içlerinde yapabiliyor olmaları. Tabii faiz indirimi deyince herkesin aklına da geliyor ki malum hisse senetlerinde neler olacak diye merak ediyoruz. Yaz aylarından bu yana %46'dan 40.50'ye kadar bir faiz gerilemesi gördük. Ama belirsiz olan ortamlarda endekste dalgalanmalar yaşadı. Bu ayda bir olası faiz indirim beklentisi var. Tabii yatırımcılar şunu görmek isteyebilir. Uzun vadeli ben hisse senetlerine yatırım yapmak istediğimde fonlarda ne ön plana çıkabilir diye. Önceki yayınlardan da hem sektörel hem de aktif yönetilen fonlarımızdan da bahsettik ama hani bu ayda bizim iş portföy Sürdürülebilirlik hisse senedi yoğun fonumuz var. TL fonumuz var. Bio kodlu bir fon. Yatırımcılar burada da aslında hisse senetlerine yatırım yapabilirler. Sürdürülebilirlik temalı olan bir fon. Endeksli hisse seçimlerini bu fon üzerinden hani özel bir portföy çeşitlendirmesiyle de kullanabilirler. Özelliği %80'i devamlı olarak zaten BIST sürdürülebilirlik endeksinde yer alan ortaklık paylarına, ETF'lere ve bu endeksi takip eden katılma paylarına yatırım yapması. Tabii ki hisse senedi yoğun fon olduğu için risk düzeyi yüksek. Günlük dalgalanmaları açık olabiliyor ama zaten biz hisse senetlerine yatırım dediğimizde de her zaman uzun vadeli olarak bakmaya devam ediyoruz.
Evet, fonları kodlarıyla birlikte ekrana getiriyoruz ve eminim izleyicilerimiz için bu çok büyük bir kolaylık oluyor. Tabii faiz indirim döngüsüne girmişken öne çıkacak fonları Aslı'dan aldık. Aslında aynı konudan devam edelim. Şimdi asıl merak edilen konu faiz indirim döngüsü yavaşlayacak mıydı? Onun yanıtını aldık İrem. Yani bir parça Eylül enflasyonu ve ayrıntıları çok önemli olacak. İkinci merak ettiğimiz konu bu faiz indirim döngüsü bir döviz talebi yaratacak mı? Yani kurda bir kıpırdanma olur mu? Zira artık 40'lı seviyelerin altı çok denenmemiş sular. Buralarda bir döviz talebi oluşur mu diye de konuşuluyor açıkçası piyasada. Bu çerçevede hem yıl sonu hem de 2026 kur beklentini de eklemiş olayım.
Evet Berfu, yani tabii ki dezenflasyonla birlikte nominal faizler gerilemeye devam edecek. Ama burada reel faizle de bakmak lazım. Yani tabii ki manşet, tabela değeri yatırımcılar açısından psikolojik bir etki yaratabilir. Kısa vadede bir miktar portföylerde ayarlamalara neden olabilir. Ama günün sonunda reel pozitif faiz vermeye devam edeceğini düşünüyoruz sistemin. Bu tabii ki yatırımcılar açısından önemli. Kur tarafına baktığımızda da Merkez Bankası'nın daha önceki iletişimlerinde de enflasyon hedeflemesi konusundaki bacaklardan birinin TL'deki değer kaybının sınırlı olması olduğunu net bir şekilde vurguladıklarını hatırlıyoruz. Burada belki son Eylül ayı faiz kararında TL'deki reel değerlenmeyle dezenflasyonun güçlendirileceği ibaresi metinden çıkmış olabilir. Ama biz burada temel olarak hani TL'de çok ciddi reel değer kaybına da izin verileceğini düşünmüyoruz. Bu kapsamda bizim yıl sonu dolar TL beklentimiz 44 seviyesinde, 2026 sonu içinse beklentimiz 51,8-52 seviyelerinde. Hani bunu sepet kur olarak baktığımızda reel olarak çok sınırlı bir değer kaybı, yataya yakın bir görünümü baz aldığımızı söyleyebilirim. Bu açıdan hani Merkez Bankası'nın temkinli olacağını, yurt içi yerleşiklerin DTH talebini, döviz talebini de göz önünde bulunduracağını düşünüyoruz. Çünkü tabii yerleşiklerin TL'ye erişimi çok yüksek olduğu için oradaki talebi bence göz önüne alacaklar.
Şimdi içeride kuru merak ediyoruz ama dışarıda da özellikle euro doları merak ediyoruz. Bu yılın dünyadaki küresel teması da aslında zayıf dolar güçlü euro oldu. Şimdi bu tabloyu değiştirecek bir açıklama duyar mıyız? Yani hem Fed cephesinden hem Avrupa Merkez Bankası'ndan ne dersin?
Avrupa Merkez Bankası tarafında çok fazla sürpriz beklenmiyor. Orada Avrupa açısından enflasyonda ciddi bir sıkıntı görünmüyor. Yani o %2 etrafında belki işte sınırlı şekilde hedefin altına da gelinebilir hani pariteye bağlı olarak. Ama bunun bir rahatsızlık yaratmadığını anlıyoruz politika yapıcıların açıklamalarından. Büyüme görünümü orada aslında büyümede risklerin aşağı yönlü olduğu vurgusu vardı geçtiğimiz faiz indirimleri döneminde. Artık hani son toplantıyla birlikte bu risklerin de artık çok fazla aşağı yönlü görülmediğini anlıyoruz. Orada anket bazlı verilere baktığımızda da bir dipten dönüş işaretlerinin geldiğini görüyoruz. Zaten 2026'da da işte bu hem teknik altyapıya hem savunma harcamalarıyla birlikte ekonomik büyümede biraz canlanma olması bekleniyor. ECB de bir önceki toplantısında 3 aylık projeksiyonlarında aslında büyüme için beklentilerini yukarı yönlü revize etmişti. Oradan ciddi bir sürpriz açıkçası beklemiyoruz. Eğer jeopolitik gelişmeler orada bir sıkıntı yaratmazsa öngörülemeyen. ABD tarafındaysa piyasa fiyatlamalarına baktığımızda yılın kalan iki toplantısında toplam 40 baz puan kadar bir faiz indirimi fiyatlıyorlar. Belki hani Fed'in son toplantıda paylaştığı ekonomik projeksiyonlardaki 50'den biraz daha temkinli bir fiyatlama olduğunu söyleyebiliriz. Burada enflasyon tabii yükselmeye devam edecek yıl sonuna kadar. Beklenti o ve istihdam piyasası verileri burada biraz daha belirleyici olacak gibi. Çünkü makroekonomik verilerde ciddi bir zayıflama yok. O açıdan ya biraz daha bence neticede ECB'nin faizleri sabit tuttu ama Fed'in bir ya da iki tane faiz indirimi yaptığı bir konjonktür Euro açısından negatif olmayacaktır diye düşünüyorum.
Evet, şu anda hani zayıf doların Amerika'nın işine yaradığı ama güçlü euronun da Avrupa'yı rahatsız ettiği bir döneme işte acaba zorunlu bir faiz indirimi gelir mi Avrupa'dan diye de konuşuluyordu ama Avrupa'daki enflasyonun gidişatı da en azından Ekim için buna pek izin vermeyecek gibi duruyor. Belki Aralık için yeniden bir değerlendirme yaparız önümüzdeki aylarda. Şimdi içeride faiz indirim döngüsü, dışarıda özellikle kritik gelişmeler, özellikle aslı küresel tarafta şimdi IMF toplantıları da var. Oldukça önemli olacak. İşte faiz kararları var, tarifeler, büyüme görünümü derken aslında yatırımcıların dikkat etmesi gereken çok konu var. Bir parça çeşitliliği artırmak da riskleri dengelemek açısından iyi olabilir mi fon tarafında ve bu çerçevede hangi fonları öne çıkarırsın?
Tabii şimdi IMF toplantılarında çizilen küresel tablo büyüme beklentilerinin pozitif yönde şekillenip şekillenmeyeceği ihtimalini masaya yatıracak. Yani bunu görüyor olacağız.
Bu durumda hem fırsatlardan faydalanmak isteyen hem de biraz da böyle jeopolitik ve ticari risklere karşı çeşitlilik sağlamak isteyen yatırımcılar için bizim TL girişli çıkışlı olan TMG İş Portföy Yabancı Hisse Senedi fonumuz var. Bu dikkat çeken bir alternatif de olabilir. TMG fonu zaten birçok yayınımızda daha önce bahsettik ama bu aylarda biraz daha hani bu toplantıların olduğu aylarda ön plana çıkabilir. Ne yapıyor fon? Global ölçekte fırsat arayan ancak aynı zamanda riskleri göz ardı etmeyen yatırımcılar için çok yönlü bir çözüm sunabiliyor aslında baktığımızda. Strateji yatırımcılara dünyanın farklı coğrafyalarında fırsat sunmayı hedeflemek. Burada yabancı hisse senetlerine, Amerikan depo sertifikalarına, global depo sertifikalarına yatırım yaparak ilerliyor diyebiliriz. Yani uygulanan bu stratejiyle aslında küresel ölçekte büyük ve güçlü şirketlerin hisse senetlerine yatırım yapılıyor. Yani tek bir ülke ya da sektörle sınırlı kalmıyor. Dünyanın dört bir yanındaki büyüme ve büyüme hikayelerine ortak olma imkanı sunuyor diyebiliriz. TMG bu anlamda hani TL taraflı yatırım yapmak isteyen ve yurt dışında pozisyon almak isteyen yatırımcılar için de iyi bir alternatif olabilir bu aylarda. Tabii yatırımcıların elinde hani portföylerinde dolar ve euro da olabilir. Yani döviz taşıyor da olabilirler. Bunu kısa vadeli nakit akışları için dengelemek isteyebilirler. Mevduata alternatif bir getiri aramak isteyebilirler. Ama yüksek riskte almak istemeyebilirler sonuç olarak baktığımızda. Bizim burada döviz giriş çıkışlı olan, dolar giriş çıkışlı olan ONS İş Portföy 12. Serbest Döviz fonumuz var ve İDO İş Portföy 19. Serbest Döviz Avro fonumuz var. Bunlar öne çıkan iki güçlü alternatif olabilir döviz yatırımcıları için. Döviz pozisyonlarını düşük riskli, kısa vadeli ve likit bir yapıda değerlendirebilir yatırımcılar. Yani yatırımcı için özellikle dövizi kenarda tutmak yerine onu çalıştırmak istiyorsa ama dalgalanmalardan da bir yandan kaçınmak istiyorsa ideal bir çözüm olabilir. Tabii ki de temkinli bir yapıda ilerliyor olacak yatırımcı. Hem yurt içinde hem yurt dışında global piyasadaki belirsizliklerin netleşmesini bekleyecek bir yandan da. Bu tabii ki bir bekleme alanı yaratacak ONS ve İDO yatırımcısı için bu fonlarda olmak. Bu sayede varlıklarını da pasif değil, kontrollü bir şekilde aktif yönetiyor olacaklar, tutabiliyor olacaklar. Zaten fonlar dediğimiz gibi döviz giriş çıkışlı. Serbest fon olduğu için iki fonda nitelikli yatırımcıların alıp satabildiği bir fon. Onu da eklemiş olayım. İş günlerinde 13.30'a kadar emir verdiklerinde T+1'de ertesi gün fonları hesaplarında olur. 2.30-3.30 arası. Yine iş günlerinde yine 13.30'a kadar emir verdiklerinde T+1'de nakitleri hesaplarında olur. Yani takasları da T+1 olarak çalışıyor. Hani ONS fonuna da yatırımcı son bir aylık beklediğinde yaklaşık ne elde etti dersek yıllıklandırılmış getirisi aslında %4'ler seviyesinde. İDO fonda da yaklaşık yine bir aylık getiri yıllıklandırdığımızda %2.40'larda. Dolayısıyla da yatırımcılarımız hani bu fonları da kullanarak hem bekleme alanında güzel nemalar kazanırlar hem de hani alternatif yatırımlara da geçmek için hani hızlı bir aksiyon alma şansları olabilir.
Peki yine kodlarıyla birlikte ekrana getirdik fonları. Şimdi Aslı'ya da sorarken bahsettim bu IMF toplantıları Ekim ayında. İrem, sen stratejist olarak ne dersin? Yani ben kiminle konuşsam hep şunu duyuyorum. Hani bu sene IMF toplantıları hiç olmadığı kadar önem kazandı diyorlar. Katılır mısın bu yoruma?
Evet Berfu, ben de katılıyorum. Çünkü en son güncellemeye baktığımızda mesela Temmuz ayında yayınlanan hani dünya ekonomik görünümde tarifelere ilişkin hala belirsiz bir ortam olduğu zaten malumumuz. O tarafta aslında büyüme görünümüne ilişkin olumsuz beklentilerin biraz azaldığını görüyoruz. Burada da büyüme görünümünü biraz yukarı yönlü revize ettiğini söylüyordu IMF 2025 ve 26 için. Bunun temel nedeni olarak da işte tarifeler yükselmeden talebin öne çekilmesini gösteriyordu. Şimdi artık Ağustos itibariyle hani tarife gündemi büyük ölçüde netleşti. Hani beklentilerde demin konuştuğumuz gibi daha olumlu. Şimdi bu biraz daha netleşen tablo içerisinde hani büyüme görünümünde nasıl bir revizyon yapılacak, yapılacak mı? Aslında piyasalar açısından bu önemli olacak. Dolayısıyla biz de takip edeceğiz.
Peki İrem, sence Ekim ayında en büyük risk piyasalar için ne olabilir? En büyük fırsat ne olabilir?
En büyük risk bence Fed'in faiz indirmemesi olabilir diye düşünüyorum. Yani bunu çok düşük bir olasılıkla görüyoruz ama şimdi tabii ki ABD'de hükümetin kapanma riski de gündemde. Henüz tam netleşmiş değil, hani fon sağlanabilecek mi? Bu tür bir durumda eğer geçtiğimiz yıllarda 2018-2013 döneminde olduğu gibi hani bir süre kapanırsa burada mesela iş gücü ya da TÜFE istatistiklerinin açıklanamaması gibi bir durum söz konusu olabilir. Çok düşük bir olasılıkla dahi olsa. O zaman tabii piyasalar açısından görünüm daha da bulanıklaşacak. Belki Fed biraz daha temkinli durmak isteyecek. En büyük risk olarak ben bunu düşünüyorum açıkçası. En büyük fırsat da tabii ki genel olarak küresel ekonomilerde hani yumuşak iniş, işte ekonomik büyümenin daha olumlu olduğu, işte IMF'in bu şekilde yönlendirme yaptığı, politika faizlerinde hem yurt içinde hem yurt dışında ABD tarafında gerilemenin devam ettiği, jeopolitik risklerin azaldığı bir ortam tabii ki bizim için ciddi fırsatlar yaratacak. Çünkü yılın son çeyreğine girerken aslında herkes yılı iyi kapatmak istiyor ve alanda var.
Evet. Evet, yılın son çeyreğine giriyoruz ve umalım bu kadar belirsizlik varken Ekim ayı kolay ve bol kazançlı geçsin. Biz tabii bir dizi fondan da bahsettik Aslı sayesinde. Aslı, aslında genel olarak bu fonları nasıl alabiliriz, nasıl satabiliriz, almak isteyen izleyicilerimiz nasıl ulaşabilir bu fonlara? İstersen son olarak onu da bir sormuş olayım.
T1 ve ILH fonu için İş Bankası ve izahnamedeki diğer dağıtıcılardan bahsettiğimiz diğer fonlarımıza TEFAS'a açık olduğu için herhangi bir banka ya da aracı kurum üzerinden de alıp yatırımlarını da yapabilir yatırımcılar.
Evet, Ekim yani hem içeride hem dışarıda oldukça yoğun gündemli bir ay. Belirsizlikler de çok yüksek. Bu dönemde temkinli durmak, doğru varlık dağılımı ve fon çeşitliliği elbette çok çok önemli. Biz yayında kodlarıyla birlikte bu fonları ve Ekim ayı stratejisini konuştuk. Fonlara TEFAS üzerinden de ulaşabileceğinizin bir kez daha ben altını çizmiş olayım. İş Portföy YouTube kanalında Aya Bakış programında strateji İrem Talaslı'dan, fon önerilerini Aslı Savaşçı'dan dinledik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın diyelim. Önümüzdeki ay yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.